Hepinize merhabalar. Ben Fancy. Ben LOL Bebek dünyasının en sakin kızıyım. Kimseye karışmam, kimseyle kavga etmem, herkes ne derse yaparım. Ha, böyle dedim diye safım sanmayın. Öyle değilim. Gözü açığım. Zekiyim yani. Teacher's Pet bana çok şey öğretti. Onun sayesinde okumayı çok sevdim. Bol bol kitap okuyorum, kendimi geliştiriyorum. Ve nerede kavga eden biri olursa, nerede küs biri olursa hemen onları barıştırıyorum. Onların kavga etmesini engelliyorum. Yani ben çok iyi biriyim gerçekten. İlerleyen videolarda beni bu şekilde göreceksiniz. Kahkülümle, pembe tacımla, at kuyruğu toplanmış saçımla ve elbisemle çok şirinim. Bunun da farkındayım. Böyle diyorum diye sakın beni egoist, ukala falan sanmayın arkadaşlar. Gerçekten göreceksiniz beni çok iyi kalpli biriyimdir. Beni seviyor musunuz? Fancy'nizi seviyor musunuz? Doğru söyleyin. Hadi yorumlara yazın ve videoyu beğenin. He, bu kanala da abone olmayı sakın unutmayın. İlerleyen videolarda o zaman beni nasıl izleyeceksiniz? Nasıl iyiliklerimden haberdar olacaksınız? Hadi kanala abone olun. Videolarımızı kaçırmayın. Şimdilik hoşça kalın.